Arkadaşlar bugün oynanan Konyaspor Galatasaray maçında Konyaspor'un anasının aksüsü gibi kazandığı 3 puan oldu. Galatasaray'a gelince Galatasaray futbolcularda bir rahatlama gördük. Bir rehavete kapılma gördük. Tabii Okan Hocalık bir şey yok burada. Futbolcular nezdinde bir sıkıntı var. Bir rahatlama var. Hani bu şekilde olduğu zaman lig daha bitmedi. Sanki şampiyon olmuşsun edasıyla oynarsan hiç belli olmaz. Şu anda 10 hafta kaldı. Bir hafta bay var. 9 haftalık bir daha maçımız var. Baktığınız zaman şimdi bir konuşmalar duyuyoruz. İşte maçlar yok masada kazanılıyor. Bu maçtan önce yapılan konuşmalarda maçlar masada kazanılıyor. Playoff gelmesi lazım. Yani Galatasaray'ın içinde bütün takımlar playoff'un gelmesini istiyor her nedense. Şimdi böyle kurallar senenin başında konuldu normalde. Hani artık sonunda da konulsa zaten kimse şaşırmayacak gibi. Şimdi makas da gitgide açıldığı zaman illa bir önlem alma içgüdüsü oluyor insanlarda. Çünkü tabii bunun yayın geliri falan fistan bir dünya olayı var. Şimdi öyle baktığınız zaman Galatasaray'ın bugünkü yenilmesi aslında bugün şampiyonluğunu ilan etmesiyle aynı şey. Çünkü zaten Galatasaray'ın oynayacağı maçlarda kaybedeceği puan Konyaspor maçıydı. Onun dışında bir maç daha var. Onu da şimdi söylemiyorum. O gün geldiği zaman zaten size söyleyeceğim. Futbolculara geldiğimiz zaman şimdi biz öyle bir halkız ki hani sevdiğimiz insanı sonuna kadar hani bir anda severiz, hani bir anda sileriz. Şimdi Icardi bugün çok etkisizdi. Yorgun gibiydi yani. Normal yorgun olması da. Çünkü sadece maç yapmaya geliyor stada. Gol attığı zaman sıkıntı yok. Kazandığımız zaman sıkıntı yok. Ama işte iş böyle tersine döndüğü zaman hani bir anda sıkıntı olabilir. Şimdi Okan Buruk bu kadar yıldızın bir arada olduğu takımı muhteşem yönlendiriyor. Yani kral benim demiyor. Şimdi bazı takımlardaki teknik direktörler birazcık daha dominant oluyor. İşte onların söylediği oluyor. İşte onun değişiklikleri oluyor. Yani Okan Buruk'ta bu şekilde yok. Ya bütün yıldızlara sen de hocasın, sen de başkansın, sen de topçusun. Hani sen hani bu her şey sizsiniz diyor yani. Biziz diyor sadece. Herkes ayırmıyor hiç kimseyi. Hepimiz biriz diyor. Şimdi böyle olduğu zaman hani bu bakış açısı biraz da Okan Buruk'ta patron zihniyeti olduğunu gösteriyor. Yani bu işçi ve işveren zihniyeti gibi. Şimdi bazı iş yerlerinde çok patronculuk yaptığınız zaman çok hızlı batarsınız ya da eleman bulmakta çok zorluk çekersiniz. Ama diğer türlü olduğu zaman mesela personeliniz veya işçiniz sizden zam istediği zaman ya olur mu öyle şey ya, burası zaten senin kendi iş yerin gibi gazlama, motive. Adam işte hatta ısrar ediyorsa işte yok ben işte zam istiyorum da hakkım bilmem dediği zaman orada o şirketin binde 0,0,0,02 gibi bir rakamla hani artık şirketin işte hissedarısın gibi mutluluk, huzur, hayal karşı tarafa vererek o motivasyonla çıkıyorsun. O motivasyonla çalışıyorsun. Futbolda da bu var.
Sensin, ona sensin, buna sensin, sen işte kralsın, sen iyisin, sen çok iyisin diye diye oyuncular hiç ne küsme var. Çıkan oyuncu da mutlu, giren oyuncu da mutlu. Bir rahatlık var takımda. Hani bunun olması iyi bir şey. Yenilgiye geldiğimiz zaman işte fazla da rahatlık adamı dürter. Fazla da rahat olmak iyi değil. Şimdi genele baktığımız zaman fikstürde zaten puan kaybını yaşayacağımız takımlardan birisi Konyaspor'du. Hakkıyla aldı. Onun dışında futbolculara geldiğimiz zaman dediğim gibi işte bir rahatlama geldiği zaman seviyoruz, çok seviyoruz. Sevmediğimiz zaman da bir anda da silebiliriz. Dediğim gibi Icardi'ye şarkılar yaparız, severiz, goller atar, çok severiz. Ama bu gece hayatı, işte bütün oyunculara fazla özveri verilmesi. Şimdi mesela Okan Buruk git diyor, tatile git diyor. 2 gün tatil yap diyor. İşte diyor eğlenceye git diyor, oraya git, buraya git, ne yaparsan yap diyor. Sen yeter ki topunu oyna diyor. Ama topunu bu kadar eğlencenin sonunda oynamazsan Icardi, antrenman sonunda duş aldığın zaman sana şampuan bile vermezler. Hani yalnızlıktan çıldırırsın bu sefer. Hani birazcık kendine çeki düzen vermen lazım. Diğer türlü baktığınız zaman aslında tepeden tırnağa incelediğiniz zaman Galatasaray şampiyonluğu hak ediyor. Gerçekten hak ediyor. Oynadığı oyun belki şu anda bir vasat gibi görünse de en baştan baktığınız zaman hani şampiyonlukta birinci sırada şu anda hani normalde kim olması lazım deseniz yine Galatasaray der herkes. Çünkü bütün takım kompakt çalışıyor. Yani en baştan başkanından başlayın. Zaten Sayın Erden Timur diye bir ne Alex benim gözümde ne Hacı, Türk futbolunun Messi'sidir bence transferde. Yani öyle bir şey ki yaptığı işle de alakalı. Şimdi inşaat işiyle uğraştığı için. Şimdi bize şöyle bir vizyon da sağladı o. Şimdi biz eskiden bir futbolcu alırdık, oynatırdık. Parlarsa satardık ve para kazanırdık. Parlamazsa ne yapalım derdik, cepten gitsin. Bir alt lige veya bir alt liglerde oynayan takımlara, Anadolu takımlarına hemen satardık. Sonra tekrardan başkasına verirdik. İşte böyle böyle borç büyüyor. Şimdi bize öyle bir şey öğretti ki futbolcuyu almadan satıyor artık. Zaniolo'yu almadan sattı. Yani Milan'a gitti, Roma'daki oyuncuyu aldı. Atıyorum Monaco'ya gidiyor, Paris'teki oyuncuyu alıyor. Yani orayla anlaşıyor. Yani öyle bir olay yaptı ki tabii kendi işinin verdiği pratik zeka da olabilir kendisinde. Şimdi inşaat sektöründe de öyledir mesela. İşte gittiğiniz zaman 1+1 eve bakarsınız. Bir anda villa almışsınız. İşte 248 ay taksitle. Nasıl aldım ben bunu dersiniz. Kalırsınız. Tamamen pazarlama yeteneğine bağlı bu. Hani böyle başarılar var. Futbolcularda da aynı şekilde. Okan Buruk'ta da aynı şekilde. Yani kimse bence bu gece üzülmesin. Sadece bu gecenin tek anısı, tek yani ana düşüncesi hani lig devam ediyor gözüküyor şu anda. Ha, ileride ne olur? Tabii belli olmaz. Ama bu Galatasaray kolay kolay ligi bırakmaz. Şampiyonluğu bırakmaz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.